Arkadaşlar, kafamda bir kutu var. Eyvah! Annem bana çok kızacak şimdi. Bu kutuyu nasıl çıkaracağım ben? Saçımı bile tarayamadım. Saçımı bile görmedi. Yüzümü bile görmedi. Arkadaşlar, like atarsanız sevinirim. Lütfen. Yemin ederim çok üzülüyorum ya.
<laughs> Kutuyu yere indirdi.
<laughs>
Annesi kim bunun ya?
Hiç sorma. Benim annem hasta oldu. Ay, arkadaşlar, bu arada like atarsanız düzeleceğim. 3, 2, 1. Başlıyorum hadi. Dur, çıkarayım hemen. Oh. Göremeyeceğim. Kafamdaki şeyi çıkarma vakti geldi. O kadar kötü müyüm yani?
<laughs> Berna çok çirkin. Berna sen
Ben yemin ederim çirkin miyim ya? Ben çirkin miydim bunca zaman? Ne kadar da saçlarım varmış. Arkadaşlar, hepsi sizin sayenizde. Hepsi sizin sayenizde. Hepsi. Teşekkürler. Çok memnunum sizden.